Meryem oğlu İsa, Allah'ım ey Rabbimiz, bize gökten bir sofra indir. Aynen hem bugün gelenlerimize hem de sonrakilere bayram olsun. İşte bu da senden bir delil olsun. Bizi rızıklandır sen en hayırlı rızık verensin. Doğrudan ki size onu indireceğim demişti Allah, fakat bundan sonra eğer içinizden kim inkar ederse bu alemde hiçbir kimseyi azaplandırmadım. Mahiyette bir azapla onu azaplandıracağım.
Onun için çok çetin bir azap vardır.
Allah Meryem oğlu İsa, insanlara beni ve anneni Allah'ı bırakın iki ilah edinin diye sen mi söyledin dediğinde seni tenzih ederim bu sözler. Denmişse bile sen elbette bilirsin bunu, benim içimde ne varsa bilensin. Elbette ben sende olanı bilemem, şüphesiz sen gizli hakkıyla bilensin.
Mümkün değil ben ancak bana emrettiklerin dışında bir şey söylemedim der. Aynen benim de Rabbim, sizin de Rabbiniz olan Allah'a kulluk edin. İçlerinde kaldığım sürece ben onları korur, gözetirdim, onlara şahidim. Daha sonra hayatıma son verildiğinde onların üzerinde gözetleyici sensin. Elbette sen her şeyin üzerinde şahit olansın, her şeyi gözeten sensin.
Muhtemel ki sen onları azaplandırırsan şüphesiz onlar senin kulların. Azaplandırmayıp bağışlarsan eğer şüphesiz aziz olan ve hakim olan sensin. İşte hesap günü Allah bugün doğrularla doğruluklarının fayda günüdür. Daimi olarak kalacakları altından ırmaklar akan cennetler onlar içindir. Elbet Allah ondan razı olmuş, onlar da elbette ondan razı olmuşlardır. Mutluluk veren şey budur, işte en büyük kurtuluş ve mutluluk budur. Allah'a aittir göklerin, yeryüzünün ve bu ikisi arasındaki var olanlar. İşte her şeyin tasarrufu onun elinin altındır. O her şeye güç yetirendir. Dünyada bilinen, bilinmeyen her ne varsa her şey onun tasarrufundadır. Engin göklerde bilinen, bilinmeyen var olan her şey onun tasarrufundadır.